Sevgili Len, dikişte çok iyisin. Bunu annenden mi öğrendin?
Annem çok erken vefat etti. Babamın giysilerini tamir ederdim. Muhtemelen bu yüzden dikişte iyiyim.
Benimki de. Annem benden çok çabuk ayrıldı. Annem ve babam son nefeslerini verene kadar Puyang şehrini savundu.
O halde seni büyük savaşçı Gongsun Yu yetiştirdi.
Hı hı. Ben dedeme çok düşkündüm. Bu yüzden çocukluğumdan beri dövüş sanatlarını öğrendim. Şuna bak. <laughs> Benim diktiklerim berbat oldu.
<laughs> Bu çok kötü değil.
Bu arada sözünü etmişken, sen geçmişini anlatırken bir şey dikkatimi çekti. İkimiz çok benziyoruz. Sence de öyle değil mi?
Sen de mi böyle düşünüyorsun?
Hı hı.
Seni gördüğüm an kendime çok yakın hissetmiştim.
<laughs> Ne biliyor musun? Bugün Tanrı'nın huzurunda yemin edelim. Kardeş olalım. Bundan sonra hiç ayrılmayıp birbirimizi kollayalım.
Tamam.
Ne dersin? <laughs> Yukarıda gökyüzü, aşağıda yeryüzü. Ben Gongsun Li.
Ben Glen.
Bugünden sonra biz artık yeminli kardeşleriz. Aynı gün, yıl ve ayda doğmayı değil, aynı gün, ay ve yılda ölmeyi diliyoruz. Sevgili Len, bundan sonra sen bana abla diyeceksin, ben de kardeşim. Anlaştık mı?
Evet abla.
<laughs> Eğer biri sana kötü davranırsa söyle. Hepsini döver, derslerini veririm.
Tamam abla.
<laughs> Harika, sonunda kız kardeşim oldu.
Benim de bir ablam oldu.
<laughs>
<laughs>
Ben buraya bu sözleri dillendirmem için gönderildim. Suçlu Loay dünyamızı yerle bir etti. Kılıcını bize karşı çevirdi. Bu son derece büyük bir suç. Cezası parçalanarak ölümdür. Ve bu ceza toplamda 100 güne bölünmüştür. Loay'ın klanı yok edilecektir. İşkence cezası 10 güne bölünecek.
Emredersiniz.
Lijon.
Kralım.
Verdiğim emri uyguladın mı? Yerine getirdin mi?
Majesteleri, emriniz yerine getirildi. İstediğiniz zaman başlayabiliriz.
İlan et.
Hemen. Herkes dinlesin. Majesteleri Wei devletine mensup bir kızı arıyor. Gongsun Li.
Bu nasıl?
Aa, bu bilezik de çok güzel.
Ben de beğendim.
Neler oluyor?
Bilmiyorum.
Neler oluyor?
Ne oldu?
Sen biliyor musun?
Ne var?
Duydun mu bir şey?
Ne bu hareketlilik?
Hiçbir şey anlamadım.
Bakalım neler olacak.
Bir şey biliyor musun?
Neyse bekleyelim.
Bak.
Hayır, ben de bilmiyorum.
Gördün mü?
Kim bu? Aranıyor muymuş?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.